Evet, Kur'an-ı Kerim şuurunu oluşturmak için bazı uygulamaları yaptık. Şimdi Kur'an-ı Kerim okumayı nasıl öğretmeliyiz sorusuna geldik. Özellikle bizi bu konu çok ilgilendiriyor. Ben burayı iyi bir hazırlık başlığında ele almak istiyorum. Her şeyde hazırlık çok önemli. Kur'an-ı Kerim öğretiminde de hazırlık çok önemlidir. Yani biz aslında işin zor kısmını bitirdik, eğitim kısmına geldik. Şuur oluşturmak gerçekten kolay değildir. Bir şuur oluşturmada devamlılık esastır ve yapmış olduğunuz eğitimin sürekliliği ve kararlılığı esastır. Bu nedenle şimdi işin ders kısmına geldik. İyi bir hazırlık gerekiyor ve iyi bir hazırlık için de bizlerin ders öncesi gerekli olan materyalleri hazırlamamız gerekiyor eğitimciler olarak. Kur'an-ı Kerim'i nasıl öğretmeliyiz? Öncelikle her işte olduğu gibi eğitimde de iyi bir hazırlık gerektiğinin altını tekraren çizelim. Bir eğitmen, bir hoca, bir vakıf gönüllüsü ders öncesi gereken materyalleri hazırlarsa, ders planını şekillendirirse, öncesinde yapmış olduğu bütün bu hazırlıkları da tamamlamış olursa iyi bir eğitim ve öğretimin ortamını hazırlamış oluyor aslında. Şöyle düşünelim, daha öncesinde herhangi bir hazırlığı olmadan girilen bir ders ile öncesinde hazırlık yapılarak girilen ders arasında emin olun çok fark vardır. Siz de bunu hayatınızda müşahede etmişsinizdir. Bize hep hocalarımız bunu özellikle söylerlerdi. İyi hazırlığınız olsun derlerdi ve şöyle bir benzetme ile bunu örneklendirirlerdi. Eğer sen dersten önce gerekli olan hazırlığı yaparsan bu şuna benzer derlerdi. Mesela bir yolculuğa çıkıyorsun. Yolculuğu ne yapması gerekiyor? Yolculuktan önce bütün hazırlıklarını, erzaklarını, kendisine yolda gerekecek olan bütün araç ve gereçleri alması gerekiyor değil mi? Ee, güzel bir yolculuk ve selametle gideceği yere ulaşması için. Ama eğer bir yolcu herhangi bir hazırlık yapmadıysa emin olun e, o yolculukta büyük ızdıraplar, büyük meşakkatler çeker. Ders de bu şekildedir. Yani ders öncesi gerekli olan hazırlıklar yapılırsa bu öğretmenin derse daha fazla odaklanmasını, derse farklı yerlere kaymamasını sağlayan bir unsur olacak. Yani tamamen dersine iyi hazırlanmış, materyalleri, araç gereçleri hazır olan bir öğretmen, bir eğitmen dersi daha keyifli, daha özverili ve daha cesur bir şekilde anlatabilecek. Burada önemsediğimiz bir nokta da Dersten önce mutlaka bir ders planının olması. Öğretmenler olarak, eğitmenler olarak eğer derse girdiğimizde öğrencilere şu soruyu soruyorsak, arkadaşlar nerede kalmıştık sorusunu soruyorsak, bu ders planı hazırlamamış olduğumuzun bir göstergesi olur. Yani bunu asla demeyelim. Öğrencilerimize, derse, öğrencilerimizin dersine girdiğinde, arkadaşlar geçen dersimizde şurada kalmıştık, şu konuyu işlemiştik, şu hususların üzerinde durmuştuk. Bugün de sizlerle birlikte şu şu konuların üzerinde duracağız. Özellikle ben sizlerin şu konuya dikkat etmesini rica ediyorum diye öğrencilere bir ön hazırlık da yapmış olacağız. Yani ders planının hazırlanması dersi daha iyi anlatmamızın bir garantisi, bir sigortası gibi oluyor. Ayrıca ders öncesi planın hazır olması eğitim kalitesini arttıran bir unsurdur ve sınıf yönetimini eğitmenin daha iyi yapmasını sağlar. İşte biz bu nedenlerden dolayı Kur'an öğretiminde iyi bir hazırlığın önemli, gerekli olduğunu ifade ediyoruz. Eğitmenlerimizin özellikle bu hususa dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz. İyi bir hazırlık ve iyi bir ders planından sonra biz hayat elifle başlar diyoruz. Elif dosdoğru bir harftir. Eğer biz Kur'an harflerini öğrencilerimize doğru bir şekilde usulüne uygun, mahrecine uygun olarak öğretirsek, bu öğrencinin Kur'an harflerini doğru telaffuz etmesini kolaylaştırır. Bundan dolayı hayat elifle başlar diyoruz. Kur'an da elifle başlar. Kur'an-ı Kerim harflerden oluşan bir kitaptır. Kur'an harflerinden oluşan bir kitaptır. Bu sebeple bizler bütün harflerin tek tek hoca tarafından telaffuz edilmesini önemsiyoruz. Çünkü Kur'an öğretimi güzel bir ağızdan öğrenildiği zaman gerçek manasına ulaşabiliyor. Yani biz buna fem-i muhsin olan bir kişiden, güzel okuyan bir kişiden Kur'an'ın öğrenilmesi e, diyoruz. Bu hem öğrencinin e, dimağının, öğrencinin kulağının Kur'an harflerinin doğru seslerle dolmasını kolaylaşacak, kolaylaştıracak. Ayrıca dolaylı bir eğitimi de gerçekleştirmiş olacağız. Hoca ne kadar doğru, düzgün, mahrecine uygun bir şekilde Kur'an harflerini öğretirse, öğrenci de hocasını bu harfleri okurken taklit edecektir. Bir başka husus da mahreçlerin oturma meselesi var ağızda. Yani biz e, mahreçlerin oturması için sürekli tekrarı, bol tekrarı özellikle önemsiyoruz. Çünkü Kur'an mahreçleri bir evin, bir binanın temeline benzer.
Biz bu temeli doğru bir şekilde inşa edersek, doğru bir şekilde yapılandırırsak, daha sonra üzerine çıkacak olan Kur'an okuma e, kısmı sağlam olacaktır. E, eğitmenlerimize dolayısıyla mahreçlerin öğrencinin ağzında oturması için çokça tekrar edilmesini tavsiye ediyoruz. Harflerin mahreç kısmını anlatırken görselden de istifade edebiliriz. Bunun için hazırladığımız mahreç tablomuz da vardır. B mesela dudaktan çıkan bir harftir. Öğrenciye bir resim üzerinde arkadaşlar B şu iki dudağın birbirine vurulmasıyla çıkar, sert bir harftir dediğimizde görselden de istifade ettiğimizde mahreci öğrenci daha iyi kavrayacak. Bir de mahrecin kavranılmasında oradan ses çıkması, oranın titremesi e, meselesi de vardır. Yani mesela E dediğimizde iki dudağımız birbirine sıkıca vuruyorsa, iki dudağımız e, şiddetli bir şekilde e, kapanıp açılıyorsa bu mahreç yeri doğrudur. Ence dediğimizde, yani cim harfini okuduğumuzda dilimizin ortasında bir kıpırdama söz konusuysa demek ki biz cim harfinin mahrecini de doğru yerden çıkartabiliyoruz. İşte mahreç tablosundaki bütün harfleri mahreçlerine e, dikkat ederek ve mahreç noktasını göstererek eğer biz öğrencilerimize anlatırsak harflerin mahrecine oturması, öğrencinin mahreç e, kavramını kavraması ve bunu uygulaması kolaylaşacaktır. İşte görsel, işitsel e, ve tekrarla birlikte öğrencilerin bütün alanlarına hitap etmiş oluyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki eğitimde her öğrenci farklı bir anlayışa, farklı bir algılamaya sahiptir. Bundan dolayı hem öğrencinin kulağına hitap ediyoruz, hem gözüne hitap ediyoruz, hem de e, öğrenciyle birlikte uygulayarak bu işi tam manasıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu sebeple öğrencilerin farklı olduğunu unutmayalım. Dersimizde öğrenci farklılıklarını da gözeterek farklı uygulamalar, farklı etkinlikler e, yaparak öğrencinin Kur'an'a karşı olan duruşunu kuvvetlendirelim, güçlendirelim. Bu eğitimi daha sağlam bir zemine oturtalım.
Eğitmenler olarak sınıfın halini bizim sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü öğrencilerimizin içinde kapasitesi daha düşük olanlar, daha hızlı algılayabilenler, anlayanlar olacak. Biz buna göre sınıfta bir etkinlik planı da yapabiliriz. Yani yavaş giden öğrencilere daha fazla etkinlik yaptırarak onların e, ağır kaldığı konuları biraz daha geliştirebiliriz. Bu sebeple etkinliklerden istifade edebiliriz, görselden istifade edebiliriz, öğrencinin durumuna, yaşına göre boyamalardan istifade edebiliriz. Bul, değiştir, yazma etkinliklerinden istifade edebiliriz. Karşılaştırma, et, e, karşılaştırma e, ve eşleştirme etkinlikleri de yapabiliriz. Bu husus tamamen e, sınıftaki hocanın öğrencinin o anki ihtiyacına göre karar vereceği bir durumdur. Bu sebeple biz eğitmenlerimize sınıflarını çok iyi tanıması gerektiğini e, söylüyoruz. Ayrıca sınıfı idare ederken o zamanın, o halin gerektirdiği durumları gözetmelerini de tavsiye ediyoruz. Bu sebeple bütün konularda dinleme, izleme, yazma gibi pekiştirme yöntemini uygulayarak Kur'an öğretimini e, tavsiye ediyoruz. Bu, bu eğitimi kolaylaştırır, bu eğitimi eğlenceli hale getirir, bu eğitimi öğrencinin dünyasına yakınlaştırır. Konuyu anlattıktan sonra öğrencinin o konuyu tam olarak kavradığını anlamak için de pekiştirme yönteminin doğru konumlandırılması gerekiyor. Yani biz öğrencilerden e, konuyla alakalı mutlaka geri dönütler almalıyız. Ders materyallerimizi eksiksiz olarak eğitimin başında hazır hale getirmeliyiz ki bu da e, sınıf yönetimini doğru yapabilmemiz, dersten gerektiği ölçüde istifade edebilmemiz, öğrencinin de aynı şekilde derse motive olması adına önemlidir. Tüm konularda pekiştirme yöntemini kullanıyoruz ve uyguluyoruz. Buna da sınıfın ihtiyacına göre karar veriyoruz. Öğrencilerimize bu eğitimi verirken özellikle üzerinde hassas bir şekilde durmamız gereken bir konu da Kur'an alfabesini hecelemeden öğretmek. Kur'an öğretirken cümleleri öğrencilerimize hecelemeden öğretmemiz gerekiyor. Bu husus öğrencinin Kur'an'a geçince Kur'an'ı daha seri okumasına katkı sağlıyor. Eğer heceleyerek öğretirsek öğrenci Kur'an'a geçtiğinde gereksiz uzatma, kesik kesik okuma yapabiliyor.
Bu nedenle tek seste hecelemeden öğretmek önemlidir. Eğitimcilerimize özellikle bunu tavsiye ediyoruz. Bunun yanında hecelemeden bolca tekrar olursa öğrencilerimizden alacağımız geri bildirim daha fazla olacaktır ve öğrenciler Kur'an'a geçtiğinde takılmadan usulüne uygun olarak seri bir şekilde Kur'an'ı okuyabileceklerdir. Öğrencilere V, C, D şeklinde heceleme yönteminde bir öğretim yapmayacağız. Bunun doğrusu V C D, derake, felaha, salaha gibi bütün kelimeleri, cümleleri tek seste öğrencinin okumasını sağlayacağız. Eğitimi bu şekilde inşallah planlayacağız ve devam ettireceğiz. Artık Elifba'yı bitirdik ve Kur'an-ı Kerim'e geçiyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken hususlar var. Bizler eğitimciler olarak eğer bu hususlara dikkat edersek Kur'an eğitiminde de daha güzel mesafeler, daha güzel katkılar elde edebiliriz. Kur'an-ı Kerim'e geçtikten sonra öncelikle eğitmen öğrencinin durumuna göre Kur'an seçimi yapması gerekiyor. Eğer öğrencimiz Kur'an öğrenimini bol alıştırma yapmadan gerçekleştirdiyse, Kur'an'a geçtiğinde biraz yavaş ve heceleyerek okuması söz konusu ise, böyle öğrenciler için Kur'an seçiminde bir büyük boydan, yani rahle boy Kur'an-ı Kerim'den başlatmamız uygun olacaktır. Bir alt boydan başlatmak böyle öğrenciler için, yani bu bol tekrar ve alıştırma yapmadan Kur'an'a geçen öğrenciler için onları biraz zorlayacaktır. Moral ve motivasyon kaybı yaşamalarına sebep olacaktır. Rahle boy Kur'an-ı Kerim daha rahat okunduğu için Kur'an'a ilk geçen böyle bir öğrenci için özgüven ve motivasyon kaynağı olacak. Eğitimin ilerleyen dönemlerinde öğrencimizi yine orta boy Kur'an-ı Kerim ile devam ettirebiliriz. Kur'an seçiminin üzerinde durmamızın sebebi öğrencinin motivasyonunu bu eğitim sürecinde doğru bir şekilde yönlendirmek ve korumak. Dikkat etmemiz gereken bir husus da Kur'an dinlemeye öğrencilerimizi teşvik etmek.
Kur'an-ı Kerim'e geçtikten sonra öğrencilerimizin Kur'an'la alakalı hem seri okumalarını sağlamak hem de Kur'an kıraatlerini düzeltmek, biraz da makam bilgisi öğrenmelerini sağlamak adına güzel okuyan hafızlardan öğrencilerimize dinleme etkinliği verebiliriz. Yani öğrencilerimizi dinlemeye teşvik edebiliriz. Bu Kur'an öğretiminde önemli bir husustur. Çünkü insan ne kadar çok Kur'an dinlerse, güzel hafızlardan ne kadar çok bunu tekrar ederse Kur'an öğrenimini daha güzel hale getirebiliyor. Bir başka husus da vazifemiz her gün Kur'an okumaya öğrencilerimizi yönlendirmek. Vazifemiz her gün okumak. Bunu öğrencilerimizin zihninde canlı tutmamız gerekiyor. Biz bu eğitimleri veriyoruz. Daha sonra öğrenci bu eğitimi devam ettirmiyor. Bunu en çok nerede görüyoruz? Yaz kurslarında görüyoruz. Mesela bu sene bir öğrencimiz geldi bize. Biz ona Kur'an-ı Kerim'i usulüne uygun düzgün bir şekilde öğrettik. Öğrencimiz daha sonra eve döndüğünde sene içinde eğer Kur'an okumazsa gelecek sene tekrar bize geldiğinde şöyle bir manzarayla karşılaşıyoruz. Öğrencimizi tekrar elifbadan başlatma zorunda kalabiliyoruz. İşte bütün bu sebeplerden dolayı biz Kur'an eğitiminde her gün okumanın önemi üzerinde duruyoruz. Bu bilinci öğrencinin zihninde, hayatında yaşatmaya çalışıyoruz. Kur'an eğitiminde motive edici hediyelerin de büyük bir rolü vardır. Ee, öğrencinin Kur'an'a olan ünsiyetini devam ettirmesi, Kur'an'a daha fazla kalbini, aklını, gözünü, kulağını vermesi ve eğitimini sürekli hale getirmesi için de ona motive edici hediyeler sunmamız da etkili olacaktır. Bu hediyeler uzun, orta, kısa vadeli hediyeler olabilir. Sınıfın durumuna, öğrencinin hazır bulunuşluk durumuna göre değişebilir. Mesela beş cüzü bitiren bir öğrenciye küçük bir hediye takdim edilebilir. Kur'an-ı Kerim'in yarısını bitirene yine hediyeler takdim edilebilir. Ancak Kur'an'ın tamamını hatmeden öğrencimize daha özel hediyeler, etkinlikler planlayabiliriz. Bu hediyelerle, bu etkinliklerle, bu motive edici unsurlarla öğrencinin aklını, zihnini, hayatını kuşatmayı düşünüyoruz. Yani öğrenci bir şeyden zevk alırsa, bir şeyi severse onu hayatı haline getirebiliyor. Onu hayatına alabiliyor. Biz de işte bu motive edici unsurları, motive edici hediyeleri doğru bir şekilde planlarsak ve doğru bir şekilde uygularsak öğrenciyi kazanmış olacağız.
Eğitmenin dikkat etmesi gereken bir husus da ezberle ve uygula yöntemidir. Yani öğrenciye sureleri ezberledikten sonra öğrendiği kaideleri, usulleri ezberinde uygulaması gerekiyor. Biz bunu önemsiyoruz. Çünkü öğrencinin kolaya kaçma durumu söz konusu olabiliyor burada. Eğer biz bunu önemsemezsek öğrenciler daha önce Türkçe metinden ezberlediği sureleri ilk öğrendiği gibi okuyabiliyor. Öğrencinin tekrar bir geriye gidişi söz konusu olmasın diye biz bu ezberle ve uygula yöntemine özellikle dikkatleri çekiyoruz. Öğrencilerin ezberlediği surelerde bütün öğrenmiş olduğu bilgileri uygulamayı önemsiyoruz. Hoca ile talim kısmı da bizim dikkat etmemiz gereken hususlardandır. Çünkü hoca ile talim Kur'an eğitiminde vazgeçilmezdir. Her surenin, her öğretilen metnin hoca ile birlikte talim edilmesini tavsiye ediyoruz ve yine önemsiyoruz. Derse Kur'an-ı Kerim'e bir hazırlık olsun diye beş dakika harf talimi yaparak mesela başlamak faydalı olabilir. Bütün sureleri eğitmen ile birlikte talim etmek öğrencide kalıcı bir eğitim, kalıcı bir öğretim sağlar. Ayrıca öğrencinin e, surelerdeki olan hatalarını görmelerine yardımcı olur bu yöntem. Yani hoca ile talim yöntemini biz her konuda, her sure öğretiminde, her ezberde önemsiyoruz ve bunu eğitimcilerin özellikle yapmasını tavsiye ediyoruz. Kur'an'ı geçtikten sonra da bol alıştırma yapmanın önemini biliyoruz. Bol alıştırma yapmak Kur'an'ı daha iyi okumamızı, daha seri hale getirmemizi sağlayacak. Daha sonra da ezber yaptığımızda hızlı ve seri okumadan faydalanacağız. Çünkü seri okuma ne kadar iyi olursa, hatasız okuma ne kadar fazla olursa Kur'an ezberi daha rahat yapılır, daha güzel yapılabilir. Bunun yanında biz öğrencilerin en azından Kur'an'daki bazı tecvidleri öğrenmesini de önemsiyoruz ve eğitmenlerimizin eğer vakti varsa öğrencilerin durumuna göre Kur'an'ı güzel bir şekilde, tecvidli bir şekilde okuyacak bir bilgiyle öğrencileri donatmalarını tavsiye ediyoruz. Tecvid etkinliklerini Kur'an okurken de yaptırabiliriz. Öğrencilerimize Kur'an üzerinden uygulayarak da bu tecvidi anlatabiliriz.
İşte böylece bir eğitmenin dikkat etmesi gereken hususlara biz dikkatleri çektik. Öğrencinin durumuna göre Kur'an seçimi, dinlemeye teşvik etmek, vazifemiz her gün Kur'an okumak, motive edici hediyeler vermek öğrencilerimize, ezberle ve uygula yöntemini kullanmak, hocayla talim yapmak, bol alıştırmayla Kur'an'ı geliştirmek, tecvidle Kur'an-ı Kerim'i daha güzel okumayı sağlamak. İşte bunlar bizim dikkat etmemiz gereken hususlardır. Kur'an eğitiminde ve öğretiminde eğitmenlerimizden özellikle bu hususlara dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz. Kıymetli dostlar, Kur'an eğitiminde tekrarın önemini çok iyi biliyoruz. Bu sebeple eğitimcilerimize tekrar alıştırmaları yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Ne kadar çok tekrar öğrenci yaparsa konuyu o kadar iyi kavrayacaktır, uygulamaya geçirecektir. İşte biz buna ne diyoruz? Tekrarla birlikte kavra ve uygula yönteminin kullanılması. Öğrencilerimize mesela cezim konusunu anlattık, şedde konusunu anlattık, tenvin konusunu anlattık. Bunun öğrenci tarafından kavranılması gerekiyor. Yani biz bütün eğitimlerimizi kavrama üzerine bina ediyoruz. Zaten hazırlamış olduğumuz cüzde kavrama sayfaları koyduk. Yani öğrenci önce o konuyu kavrasın. Kur'an eğitiminde öğrenciye balık tutmayı öğretiyoruz aslında. Yani ezber yönteminden çok kavrama yöntemini kullanıyoruz ki öğrenci konuyu tekrar ederken daha rahat uygulasın öğrendiklerini. Biz buna ne diyoruz? Kavra ve uygula yöntemi. Bu sebeple bütün eğitimcilerimizden öğrencilerin konuyu kavrayıp kavramadığını tespit etmeleri gerektiğini biz ifade ediyoruz. Eğer öğrenci bir konuyu kavrarsa o konuyla alakalı bir daha geri dönüş yapmayız. Eğer öğrenciler konuları kavramadan geçerlerse bu öğrenci adına, eğitim adına olumsuz bir geri dönüş olarak bize sirayet eder, sınıfa sirayet eder. Nasıl? Öğrenci konuyu kavramadığı için daha sonraki gelen konuları da kavrayamayacak. Çünkü Kur'an eğitiminde zincirleme bir eğitim söz konusudur. Her konu birbirine bağlıdır. Siz bir konuyu doğru bir şekilde öğretmezseniz, kavratmazsanız öğrenci ilerleyen konularda daha fazla tökezleyecek ve öğrencinin motivasyonu kırılacak, cesareti kırılacak. Kur'an eğitimi öğrenci adına zor bir eğitim haline dönüşecek. Bu sebeple kavra ve uygula yönteminin kullanılmasını önemsiyoruz. Özellikle eğitimcilerimize bütün etkinliklerini, bütün Kur'an derslerini kavra uygula yöntemi üzerine kurgulamalarını tavsiye ediyoruz.